Merhaba arkadaşlar. Ben Alexandra Sokolova, Income Mersin Emlak Ajansı'ndan. Bugün size kendi evimde, kendi kompleksimde, Çeşmeli bölgesinde oturma iznine uygun bir daire göstermek istiyorum. Ve dairem favori katlarım olan 15, 16 katlarda. Bu projeyi kendim için daha 2009 yılında seçmiştim. Ve şunu söylemeliyim ki yıllar geçtikten sonra bu işle uğraşırken, emlak işiyle uğraşırken şunu söyleyebilirim ki evet, bu benim en iyi yatırımım oldu. Bu en iyi gayrimenkul. Çünkü burada çok fazla artı var. Şimdi not alın. Burada kendimize ait şezlonglar, şemsiyeler ve iskeleyle donatılmış bir plajımız var. İskelenin kendisi görünüyor. Artık Kasım ayı sezon değil ama yine de birileri denize giriyor fakat şezlonglar ve şemsiyeler artık. Bu en iyi yatırımım oldu. Özel plaj, iskele ve havuzlar var. Burada tam 5 tane havuzumuz var ve harika bir akvaparkımız var. Tabii ki tüm bu altyapı belirli saatlerde çalışıyor. Akvapark ve havuzlar da belirli bir programa göre açık. Aktif olarak çalışan hamamımız ve saunamız da var. Bunlar da gayet iyi işliyor ve kompleksin içinde yer alıyorlar. Ayrıca çok iyi bakılan yeşil alanlarımız var. Burada tenis kortları, barbekü alanları, çocuk oyun alanları, spor sahaları ve açık hava spor aletleri bulunuyor. Basketbol sahası da var ve gerçekten burada çok güzel bir atmosfer var. Tavsiye ediyorum, övüyorum. İleride sizi komşu olarak görmekten memnuniyet duyarım. O yüzden beğeni bırakın. Hadi, basketbol sahası var. Burada güzel bir atmosfer var. Tavsiye ediyorum. Sizi komşu olarak görmekten memnun olurum. Beğeni bırakın, izlemeye geçelim. Denizden başlıyorum. Bu bizim iskeleniz. Sezonda şezlong ve şemsiye kuruluyor. Yanında restoran ve canlı müzikli bar var. Sezonda müzik çalıyor, sebze ve meyve satılıyor. Ürünler ve benzeri şeyler de satılıyor. Evden çıkıyoruz. Sadece 50-70 metre yürüyünce kompleksin içindeyiz. Ürünler ve benzeri şeyler satılıyor. Evden çıkıyoruz. İşte bizim kapımız. Gerçekten de sadece 50 ila 70 metre yürüyünce kompleksin içindeyiz. Hatta direkt mayo ile bile gidebilirsiniz. Böyle güzel, büyük ve yeşil bir alan var. Burası sadece bizim iç avlumuz. Özellikle vurgulamak isterim ki yönetim şirketi mükemmel çalışıyor. Yönetim şirketinin işleyişiyle ilgili hiçbir şikayetim yok ve her şeyimiz her zaman var. Yeşil, güzel ve bakımlı harika havuzlar var. Havuzlar suyla Mayıs ayında dolduruluyor ve Ekim ayına kadar çalışıyor.
Terastan harika bir manzara var. Güneş tam olarak işte buradan doğuyor. Terasın yönü gerçekten harika. Doğuya bakan bir yön, inanın bana, güneyde yaşamak için en iyi çözüm bu. Yeşil ve bakımlı. Havuzlar Mayıs'tan Ekim'e açık. Teras doğuya bakıyor. Manzarası güzel ve güneş burada doğuyor. Teras çok büyük, manzaralı. Öğleden sonra gölgede keyifli bir şekilde denizi seyretmek. Çok güzel. Deniz her zaman farklı. Denizin rengi her zaman farklı. Manzaralı teras. Öğleden sonra gölgede denizi seyretmek çok güzel. Deniz her zaman farklı. Denizin rengi her zaman farklı. Gökyüzü de her zaman farklı renkte. Bu yüzden denizi seyretmekten asla bıkmazsınız. Ayrıca yatak odalarımızdan bahçelere ve dağlara da güzel bir manzaramız olacak. İşte böyle bir terasımız var ve şimdi salon ile mutfağa bakalım. Burası tek bir alan olarak çok büyük, çok ferah. En baştan başlayayım. Kat başına iki daire var ve bu bizim giriş kapımız. Girişte bir dolap, tablo veya başka bir güzellik için bir alan var. Çok büyük ve kullanışlı bir mutfak. Burada taş bir tezgah var. Dolap kapaklarını değiştirirseniz harika olur. Harika olur. Her şey için yeterli depolama alanı var ve mutfak hem kullanışlı hem de pratik. Her şey için yeterli ve geniş depolama alanı var ve mutfak hem oldukça kullanışlı hem de pratik bir şekilde tasarlanmış. Salon bölgesi ise oldukça ferah. Televizyon için özel bir alan ve ayrıca modern, şık bir yemek alanı var. İşte bu şekilde özenle yerleştirilmiş. Satışa gördüğünüz durumda, gördüğünüz donanımda sunuluyor. Zamanla her şeyi kendi zevkinize göre yenileyebilirsiniz. Ama en azından gördüğünüz durumda, gördüğünüz donanımda zamanla her şeyi kendi zevkinize göre yenileyebilirsiniz. Ama başlangıç için en azından yaşamak için her şey mevcut. Şunu vurgulayabiliriz ki bugünden itibaren burada yaşayıp keyfini çıkarabilirsiniz. Şimdi sizinle birlikte yatak odasına bakalım. Ben beğendim ve bu komplekste geniş odalar, geniş yatak odaları, geniş banyolar bulunuyor. Banyo ortak kullanımlı. Burada lavabomuz, duşumuz ve bir de fonksiyonlu asma klozetimiz var. Banyonun alanı oldukça iyi. Bu bizim yangın merdivenimiz, daireden acil çıkış kapısı. Gömme dolaplar ise ayrı ayrı yerleştirilmiş.
Çamaşır makinesi bu alana, yani buraya yerleştiriliyor. Ayrıca pek çok farklı ev eşyasını burada güvenli bir şekilde saklayabilirsiniz. Ve burada bir de biriktirmeli su ısıtıcımız mevcut. Yatak odası, yani ana yatak odası kendine ait banyoya sahip. Odanın gerçekten devasa ve geniş alanına dikkatinizi özellikle çekmek istiyorum. Çünkü gerçekten harika ve etkileyici. 2 adet komodin var. Bunlar da oldukça kullanışlı.
Buraya yatak, buraya ise dolap konuluyor ve işte tam olarak burada yoga yapmak ya da benzeri bir şey için oldukça geniş ve ferah bir alan kalıyor. Tam donanımlı bir banyo mevcut, lavabo ve aynası da bulunuyor. Tam teşekküllü modern bir duş var. Ayrıca bir de fonksiyonlu duvara asılı bir klozet de mevcut. Yatak odasından ise dalga manzarası açılıyor. İkinci yatak odası modern ve rahat mobilyalarla döşenmiş olup ferah bir ortam sunar. Oda sıcak yaz günlerinde serinlik sağlayan yüksek verimli bir klima ile donatılmıştır. Bahçelere ve biraz da dağlara bakan bir manzarası var. İkinci yatak odası mobilya ve klima ile donatılmıştır. Oldukça geniş bir alana çift kişilik yatak, iki komodin ve bir dolap yerleştirilmiş. Burada harika bir bahçe ve dağ manzarası açılıyor. Konumu çok uygun. Hemen yanında büyük bir Migros ve A101 var. Kompleksimizin tam bitişiğinde. Restoranlar, kafeler, sahil yolu. Gerçekten çok elverişli, güzel bir alan. Bir yatak odası daha. Üçüncü yatak odası. Ve burada büyük bir balkonumuz var. İsterseniz balkonu camla kapatabilirsiniz. Buradan da komşu kompleksin yeşil alanına ve denize manzara açılıyor. Ayrıca güzel bahçelere ve dağlara da bakıyor. Böyle bir geniş daireyi nasıl buldunuz?
Müzik çalıyor. Odanın içinde hafifçe yayılan melodiler ortamı dolduruyor ve dinleyenlerin huzur veriyor. Notalar yavaşça havada yükseliyor, her köşede duyulabiliyor. O an sadece müziğin varlığıyla anlam kazanıyor. Bu hikayenin burada sona ermediğini bilmenizi isteriz. Şu anda izlediğiniz bu bölüm daha bitmedi. Ve heyecanla ilerliyor. Yani devamı tabii ki gelecek. Gelecek bölümlerde bu hikayenin nasıl gelişeceğini, karakterlerin başına neler geleceğini ve olayların nasıl şekilleneceğini birlikte göreceğiz. Merak etmeye devam edin çünkü anlatacak daha çok şeyimiz var. Sürprizlerle dolu yeni bölümler ve beklenmedik gelişmelerle hikayemiz devam edecek. Sizleri bir sonraki bölümde tekrar burada görmek için sabırsızlanıyoruz. Lütfen takipte kalın çünkü bu yolculuk henüz bitmedi. Devamı gelecek. Müzik çalıyor. Odanın içinde yavaşça yayılan melodiler insanın ruhunu dinlendiren ve huzur veren bir atmosfer oluşturuyor. Hafif bir piyano sesi odanın hayatında ardından yavaşça notalar yükselmeye devam ediyor. Her nota olayların tekrarlanıyor ve ortamı daha da huzurlu yapıyor. Dinleyenlerin kalbinde sıcaklık ve mutluluk uyandıran bu müzik ruhun yorgunluğunu unutturuyor. Melodilerin akışı insanı bambaşka bir dünyaya götürüyor ve zamanın akışını yavaşlatıyor. Müzik çalıyor ve her şey bir anda daha güzel, daha anlamlı hale geliyor.
Umarım bu seçenek, bu teklif, bu manzara sizi mutlu etmiştir. Yorumlarınızı yazın. Diğer güncel teklifleri sitemizdeki seçkiden görebilirsiniz. Örneğin Çeşmeli'yi seçebilirsiniz ya da belirli bir amaç için oturma izni için de bakabilirsiniz. Ya da bizimle WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Telefon numarası ekranınızda bir yerde ya da aşağıda her zaman tüm detayları bıraktığım yerde bulabilirsiniz. Bizimle iletişime geçin. Size daha fazla bilgi, bölge hakkında danışmanlık, oturma izni türleri ve gayrimenkul alımı konusunda danışmanlık sağlayalım. İzlediğiniz ve abone olduğunuz için teşekkürler. Sizi seviyorum. Bizimle iletişime geçin. Size daha fazla bilgi, bölge hakkında danışmanlık, oturma izni türleri ve gayrimenkul alımı konusunda danışmanlık sağlayalım. İzlediğiniz ve abone olduğunuz için teşekkürler. Sizi seviyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.